Bir fark yok derse ben o zaman hesabını sorarım. Ya bir de şeyi soracağım bu... <coughs> Pardon bu şey rimel. Hiçbir mucize yaratmadı bende. He? Hayatınız değişecek diye yazıyorsunuz ama tıs yok. Biraz böyle kay gibi oldum. Eğer değişim bundan bahsediyorsa, değişim dediğiniz eğer buysa istemem, eksik olsun ya. Allah'ım yarabbim. Dinle dinle, olmadı diyorum ya. Hala ötüyorsun orada. Olmadı diyorum. O şeyi, o fırçasıyla siz orada yazmışsınız zaten. Onu sürdüm. O resimlerdeki gibi aynısını yaptım. Hani nerede bebeksi pembelik? Hayır, kendi cildimdeki bebeksi pembelik olmasa yanmışız. Hadi hadi canım. Hadi ya. Hadi hadi. Tırı vırı tırı vırı tırı vırı tırı vırı. Ötme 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 ötme. Ruh hastası ya.